Yılda yaklaşık 1 milyon hastaya sağlık hizmeti.
72 bin cerrahi girişim.
Ve 3000 doğum.
Acil serviste yılda 123 bin hastaya hizmet.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi.
Sağlığınızla ilgili her şey için.
Ege'den Sağlık.
Ege Üniversitesi Televizyonu'ndan ve Radyo Ege Kampüs frekansından tüm izleyicilerimize ve dinleyicilerimize sağlıklı günler diliyoruz. Sevgili izleyenler ve dinleyenler, Ege'den Sağlık programıyla yeniden sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Evet sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda meme kanseri konusunu ele almaya çalışacağız. Size kısa bir bilgi vermek istiyorum. 2004 yılından beri kadınların meme kanserinin erken teşhisinin önemi ve meme kanseri farkındalığının vurgulanması amacıyla Ekim ayı tüm dünyada ve ülkemizde meme kanseri bilinçlendirme ve farkındalık ayı olarak belirlenmiştir. Yurt genelinde meme kanserine yönelik eğitimler ve bilinçlendirme kampanyaları da bu ayda sürdürülmekte. Sevgili izleyenler ve dinleyenler, bizler de meme kanseri nedir, risk faktörleri nelerdir, belirtileri nelerdir gibi sorulara ve daha fazlasına süremiz el verdiği kadarıyla sizlere anlatmaya çalışacağız. Programımızda yer vermeye çalışacağız. Evet, Ege'den Sağlığın bugünkü konuğunu da fazla vakit kaybetmeden sizlere tanıtmak istiyorum. Bugün Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Rasih Yılmaz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Evet, programımızın başında da belirttiğimiz gibi bugün meme kanserini konuşacağız dedik Sayın Hocam. İsterseniz tanımıyla başlayalım. Nedir meme kanseri?
Meme kanseri kadın cinsinin en sık rastladığımız kanser türüdür. Erkeklerde cinse has özellik gösteren en sık görülen kanser prostat kanseri olduğu gibi hanımlarda da en sık gördüğümüz meme kanseri, daha sonra rahim yumurtalık kanseri bu sırayı izliyor. Bu bakımdan kadınların kendilerinde her zaman rastlanabilecek bu olumsuzluğu önceden bilinçli olarak tanımaları, olabilecek olduğuna dair ihtimalleri değerlendirmeleri çok önemlidir. İşte söylediğiniz gibi 2004 yılından beri dünyada kadınların ve diğer nüfusun bilinçlenmesi amacıyla meme kanseri bilinçlendirme zamanı olarak Ekim ayı kabul edilmiştir.
Evet.
Bu da geçtiğimiz günlerde televizyonlarda da izledik. Bütün dünyada bu amaçla etkinlikler yapılmaktadır.
Evet, şimdi her hastalıkta belirlenen belli başlı semboller var hocam. Sanıyorum meme kanserinde de pembe renk seçilmiş durumda.
Pembe renkli bir kelebek gibi, evet, böyle pembe renk bizim meme kanseri yönünden bir sembolümüzü oluşturuyor.
Evet. Evet. Peki hocam, kimlerde daha sık görülür diye bir soru sormak istesek sizlere neler söylemek istersiniz nedenleri arasında hastalığı sıralayacak olursak?
Evet, tabii meme kanseri çoğunlukla kadınlarda görülüyor.
Hı hı.
Erkeklerde görülmüyor mu? Görülür. 100 meme kanserinden birisi erkeklerde görülür. O bakımdan erkekler de kendilerini meme muayenesi yaparak değerlendirmelerinde büyük fayda vardır.
Fayda var.
Kadın cinsinde görülen bu kanser 100 kadından yaklaşık işte 8-9'unda görülecektir. Ülkelerin sosyal, kültürel ve ekonomik düzeyde daha ilerlemiş, üst düzeye çıkmış olmaları bu kanserin görülme sıklığında artışa yol açıyor. Az gelişmiş ya da geri kalmış ülkelerde meme kanseri daha az oranda görülüyor.
Hı hı.
Örneğin dünyada en az görülen ülkeler Afrika ülkeleridir. Bunlar sosyal, ekonomik ve kültürel yönden geri kalmış toplumlar oldukları için bunlar da beslenme ve hayatın diğer tatlarıyla ilişkiler bakımından çok büyük farklılıklar olduğundan burada yaşayan insanlarda daha az görülüyor.
Evet.
Efendim İngiltere, Kuzey Avrupa ülkeleri, Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri gibi bölgelerde, ülkelerde meme kanseri üst sıralarda yer alan kanser türleri arasındadır.
Evet.
Yani kadında görülen her 3 kanserden birisi bu ülkelerde meme kanseridir.
Meme kanseridir.
Oldukça yüksek bir oranı ifade ediyor.
Yüksek bir oran. Evet. Peki hocam nedenlerine gelecek olursak neler söyleyebiliriz? Neden oluyor meme kanseri?
Meme kanseri neden oluyor? Bugün suçlanılan sebep kadını kadın yapan hormonlar, yani östrojen ve progesteron gibi hormonların meme kanseri oluşumunda etkin bir rol oynadığı kabul edilmektedir.
Evet.
Yani sebep hanımın kendi ürettiği hormonlarıdır ya da dışarıdan çok uzun süre destek amaçlı ve tedavi amaçlı kadınlık hormonu östrojen alınıyor ise bunların da meme kanseri oluşumunda belli bir role sahip olduğunu bilmek gerekiyor.
Evet. Evet. Peki hocam şimdi kadınların hormonları diyoruz kanserin oluşmasında. Peki başka risk faktörleri var mı meme kanseri riskini artıran?
Şimdi kadın cinsinin bir takım risk artırıcı özelliklerinden bahsetmek lazım.
Bu daha doğrusu uzun bir doğurganlık dönemi yaşayanlarda daha fazla görülüyor.
Evet.
Yani doğurganlık östrojen hormonunun varlığıyla mümkün olan bir olaydır. Dolayısıyla ilk adetini erken yaşlarda görenler ve menopoza geç yaşta girenler. Dolayısıyla üreme dönemi uzun olan hanımlarda daha fazla görülüyor.
Evet. Evet.
Efendim bir diğer sebep ise 5 yıldan daha uzun süre kadın hormonu desteği ya da tedavisi almış olanlarda daha fazla görülüyor. Bir memesinde kanser olan bir hanımın diğer memesinde kanser riski 2 ila 3 kat daha fazla oranda görülüyor.
Hı hı. Fazla.
Buna benzer bir takım nedenler var.
Evet.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Gerekiyor.
O nedenle hanımlar belli zamanlarda kendilerini muayene etmeliler.
Evet.
Belli zamanlarda görüntüleme yöntemleriyle memenin durumu hakkında bilgi edinmelidirler.
Hı hı. Evet. Zaten programımızın ilerleyen dakikalarında onları da daha detaylı bir şekilde işlemeye çalışacağız sizlerle birlikte hocam. Şimdi belirtilerinden biraz bahsedecek olursak bu hastalığın meme kanseri nasıl belirti veriyor hocam?
Şimdi bir hanımın kendi kendine muayene ile memedeki bulduğu bir oluşuma kanser tanısı koyması mümkün değil.
Hı hı. Evet.
Ama insan olarak hepimizin duyguları var, korkularımız var. Memesinde alıştığının dışında farklı bir şey bulan her hanım kendisinin meme kanserine yakalandığını zannederek, böyle düşünerek büyük bir korku ve endişeyle hekime gidiyor.
Evet.
Bizim hanımlardan istediğimiz şey şu: belli zamanlarda, bu belli zamanı tarif etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Adet gören hanımlarda adet görüp temizlendikten, yani adetini bittiğinden sonra 6-7 gün geçince kendi kendini muayene etmeliler.
Evet.
Bu memelerin hormon etkisinden arındığı, muayenesinin en kolay olduğu zaman dilimini gösterir.
Evet.
Yani ayda 2-3 günlük bir zaman en uygun zaman olarak belirlenir.
Periyotta. Hı hı.
Onun dışındaki zamanlarda muayene amaçlı olarak ellerini göğüslerine götürmemelidirler.
Evet.
Görüntüleme yöntemi açısından değerlendirmek için şöyle yapmak lazım. Ailesinde meme kanseri var olan bireyler ya da meme kanseri yönünden risk faktörü taşıyanlar ile taşımayanların tarama ya da kontrol amaçlı ilk mamografi zamanı farklı.
Hı hı.
Ailesinde meme kanseri var. İşte bir meme kanseri nedeniyle tedavi görmüştür. İşte Kanser oluşturucu bir takım faktörler vardır. Bu durumda ilk mamografiyi 35 yaşında yaptırmak gerekiyor.
Evet.
Eğer ailede herhangi bir meme kanseri yönünden risk faktörü yok, meme kanserli bireyler yok ise ilk kontrol amaçlı film 40 yaşında çektirilmelidir.
Evet.
Memede tarama ve kontrol amaçlı olarak kullandığımız yöntem klasik olarak tüm dünyada olduğu gibi mamografidir.
Mamografi.
Beraberinde mamografinin tanısal değerini artırmak amacıyla ultrason yapılabilir.
Hı hı.
Karar verilemeyen durumlarda buna meme MR'ı dediğimiz bir yöntem var. O da eklenmek suretiyle karar vermeye çalışılır.
Hı hı. Evet.
Eğer bütün bunlara rağmen memede değerlendirilemeyen, ne olduğu bir türlü kararlaştırılamayan anormal oluşum var ise o zaman biyopsi dediğimiz örnek alma yöntemiyle oradan doku ya da hücre alıp patolojiye gönderip patologlar tarafından bu oluşumun ne olduğunun belirlenmesini istemek gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yani biyopsi gerekir.
Evet. Şimdi hocam ailede eğer meme kanseri olgusu varsa 35 yaşında ilk mamografimizi çektirebiliriz dediniz. Eğer böyle bir olgu yoksa 40 yaşında ilk mamografi çekilebilir dedik.
Evet.
Peki hocam şuradan şu sonucu elde edebilir miyiz? Yaş ilerledikçe meme kanseri riski de artar mı?
Evet, genellikle öyledir.
Hı hı.
Yaşla beraber görülme olasılığı da artıyor.
Evet.
Genellikle ilk meme kanserinin görüldüğü yaş ortalama 35 yaş civarında başlar.
Evet.
Daha sonra yaş ilerledikçe sıklık artar. Ancak menopoza girme dönemlerinde işte 8-10 yıllık bir dönem içerisinde meme kanserinde görülme sıklığında artış olmaz, aynı gider.
Evet.
O süre bittikten sonra yeniden yükselmeye başlar.
Hı hı.
Yani meme kanseri bir kadın hayatında yıllar geçtikçe görülme ihtimalinin arttığı bir kanser türü olarak kabul edebiliriz.
Evet.
Ama menopoz dediğimiz adetten, kadının gördüğü son adetten önceki 4-5 yıl öncesi ile son adetten 4-5 yıl sonrası arasındaki o 8-10 yıllık dönemde kanser görülme riskinde artış olmaz. Risk hep aynı gider.
Aynıdır.
Ondan sonra yükselmeye başlar.
Evet.
Ama o dönemde menopoza girmiş olan bir kadın kendini ne zaman muayene edecek?
Evet.
Kendisine bir gün seçecek.
Evet.
Ayın 5'i, 10'u, 15'i, 20'si neyse ayda bir kez kendi kendini tarif edildiği gibi işte radyoda, televizyonlarda, gazetelerde, eğitim programlarında hep anlatılıyor meme muayenesinin nasıl olacağı ya da bununla ilgili herhangi bir yakın hastaneye, hekime gidip kendi kendini muayene etmenin usullerini öğrenip o şekilde kendini muayene edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Hanımın kendi kendini muayene etmesi sırasında yapacağı şey şudur. Kendine tanı koymak değildir.
Hep her ay yapmakta olduğu muayene nedeniyle kendi meme dokusunu, yapısını tanımıştır.
Tanımaya başlar. Evet.
Daha sonraki muayenede farklı bir şey olursa hemen bunu hisseder. Benim mememin burası böyle değildi. Böyle bir duyguya kapıldığında hiçbir şey yapmadan doğrudan doğruya memeyle ilgilenen bir bölüm varsa oraya, yoksa bir genel cerrahi uzmanına gidip meme muayenesi ve meme yönünden değerlendirme yapılmasını istemelidir. Bu şekilde en doğru işi yapmış olacaktır.
Evet. Tüm bu yöntemlerden sonra meme kanseri tanısı konmuş bir hastayı ele alacak olursak hocam, şimdi bir evreleme sanıyorum bu hastalıkta da mevcut. Meme kanserinin evrelerinden bahsedecek olursak neler söylemek istersiniz?
Şimdi meme kanserini biz 4 evrede değerlendiriyoruz. Bu tabii kanser teşhisi konulmuş hasta için evrelemedir.
Evet.
Memesinde bir kitle var olan hasta için evreleme söz konusu değildir.
Değil.
Ancak memesinde bir anormal, normal dışı bir oluşum var ise görüntüleme yöntemiyle, yani ultrason, mamografi, meme MR gibi yöntemlerle yapılan değerlendirme de görünen oluşumun, filmlerde, ultrasonda görülen oluşumun kanser olup olamayacağı yönünde bir sınıflama var. Biz ona BI-RADS sınıflaması diyoruz. Bir Amerikan sınıflama sistemidir. Ona göre görüntülemeyle tespit edilen meme değişikliğinin iyi huylu, normal yapı olduğu ya da kanser olabileceği biçimindeki kuşkular çok net olarak ifade edilebilir.
Evet.
Yani görüntüleme yöntemi bize bu konuda meme kanseri öncesi dönemde memedeki oluşumun yani olası kanser olup olmayadığını ifade etmek bakımından normaldir, yapılabilir. Meme kanseri tanısını alanlarda ise 1, 2, 3, 4 diye evreleme var. Bunlar birinci ve ikinci evre genellikle birincil tedavinin cerrahi girişim olabileceği evreyi ifade eder. Üçüncü evre meme kanseri ise memenin işte malin ya da kötü huylu tümörü memede ilerlemiştir. Yani lokal ileri evreyi ifade eder.
Evet.
Dördüncü evre meme kanseri ise kanser memenin dışındaki vücudun başka organlarına, kemik, akciğer, karaciğer, beyin vesaire gibi organlara yayılmıştır.
Evet.
Biz buna dördüncü evre meme kanseri diyoruz. Birinci ve ikinci evrelerde birincil tedavi yöntemi cerrahi girişim, radyoterapi, kemoterapi, hormon tedavisi gibi diğer yardımcı yöntemler de kullanılabilir.
Hı hı. Evet.
Ama üçüncü ve dördüncü evrelerde birincil yöntem cerrahi değil.
Hı hı.
Birincil yöntem kemoterapi, radyoterapi, hormonoterapi gibi yöntemler. Bunlardan sonra cerrahi tedavi yardımcı bir tedavi yöntemi olarak kullanılıyor.
Evet.
O bakımdan sınıflama bizim için oldukça önemlidir.
Bu şekilde. Biz de ameliyatın dışında tedaviye katkısı olan yöntemleri merak ediyorduk. Biraz önce saydığınız kemoterapi, radyoterapi, hormon tedavisi olarak sıralayabiliriz.
Evet. Hormon tedavisi.
Peki hocam biraz operasyondan bahsedecek olursak meme kanseri operasyonu zor mu?
Meme kanseri operasyonu zor mu? Hanım uyuyacak, uyanacak, ameliyatı yapılmış, bitmiş olacak.
Hı hı. Evet.
Tabii baştan ameliyatın ne tür bir ameliyat olarak yapılacağı belirlenmelidir.
Evet.
Bu belirleme de memedeki kanser ile meme arasındaki ilişkiye dayandırılır.
Evet.
İki, hanımın memesiyle ilgili beklentilerine dayandırılır. Yani hanım ben mememin alınmasını istemiyorum diyebilir.
Evet.
O zaman zorla böyle bir işlem yapamazsınız.
Tabii ki.
Ya da bir hasta gelir, meme kanseri tanısı konmuştur. Doğrudan doğruya ben mememin tamamının alınmasını istiyorum, bir daha bununla ilgili bir sorun yaşamak istemiyorum da diyebilir.
İstemiyorum. Hı hı.
Ama biz hekimler olarak <clears throat> meme kanserine bir cerrahi girişim uygulayacaksak, bu cerrahi girişimin ne tür bir ameliyat olacağını önceden planlarız.
Evet.
Bu da hastadaki meme kanserinin işte yerleşimi, büyüklüğü, bulgularıyla ilgili, hastanın isteğiyle ilgili, meme kanserinin cerrahi dışındaki diğer yöntemlerle tedavisi konusundaki o bölgedeki olanakların, hastanın bu olanaklara ulaşıp ulaşamayacağı gibi faktörler bütün bunları belirler.
Hı hı.
Ama biz ameliyatın ne olacağını baştan hastayla, hasta yakınlarıyla birlikte oturur, kararlaştırırız. Şu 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 nedenlerle size en uygun tedavi yöntemi şudur.
Evet.
Yani memenin kısmen alınmasıdır. Efendim memenin tamamen alınmasıdır. Koltuk altının temizlenmesidir. Koltuk altının temizlenmesine gerek yoktur. Ya da bir araştırma yapalım, koltuk altında elle yokladığımızda kanserin koltuk altına yayıldığını düşündürür bulgular yok.
Hı hı.
Ama bu net, tamamen %100 doğruluklu olarak bir ifade değildir.
Değildir.
Bunu daha objektif bir yöntemle belirlemek lazım. Onun için de işte meme başı çevresine bir ilaç veriyoruz.
Hı hı.
O ilaç lenf yollarıyla koltuk altında ilk nöbetçi lenf bezi ya da lenf bezi istasyonuna ulaşıyor.
Ulaşıyor.
Biz onu özel cihazlar var. O cihazlarla tespit ediyoruz. O ilk istasyondaki lenf bezini çıkartıp patolojiye gönderiyoruz. Onlar bakıyorlar. Bu lenf bezinde meme kanserinin yayılımı yani metastazı var mıdır, yok mudur? Metastaz yok ise koltuk altını temizlemiyoruz.
Evet.
Çünkü koltuk altının temizlenmesi kadında önemli sorunlar yaratıyor. Yani bunun en başında kolda <clears throat> ağrıyla beraber şişlik, kolu kullanamama vesaire gibi problemler günlük hayatını çok etkiliyor.
Evet.
Bu hemen olmasa bile ileriki işte 3-5 yıl sonra önemli sorunlar halinde karşımıza çıkabiliyor.
İleriki dönemlerde. Evet.
Bu nedenle günümüzün bununla ilgili temel düşüncesi zorunlu ve gerekli olmadıkça koltuk altı diseksiyon yani koltuk altı lenf bezlerinin temizlenmesi ameliyatı yapmak istemiyoruz.
Evet.
Meme cerrahisinde bir diğer nokta da şu: memenin tamamı mı alınsın yoksa memenin bir kısmı mı alınsın?
Hı hı. Evet.
Bu rastgele efendim hanımefendi kısmen alınmasını istedi, hadi biz kısmen alalım.
Hı hı.
Ya da ben prensip olarak memenin tamamının alınmasından yanayım. Hasta ne isterse istesin, ben bildiğimi yaparım. Böyle bir düşünce yok.
Yok.
Karşılıklı konuşulacak. Hasta hekime bulgular itibariyle ne tür ameliyatın sağlığı açısından uygun olacağını ifade edecektir. Hasta kendi beklentilerini ifade edecektir. Bu iki beklenti karşılıklı görüşmenin gerçekleşip gerçekleşemeyeceği başka ek koşulların olup olmadığı da değerlendirilecektir. Ondan sonra her şey uyuyor ise ameliyat buna göre programlanacak.
Evet.
Ama tabii bu programlama yapılırken memedeki tümörün büyüklüğü ne kadardır? Memede kanser türünden tümör bir tane midir? Farklı bölgelerde birden çok mudur?
Evet.
Efendim büyüklüğü önemliydi. Tümörü çıkarttığımızda memede oluşacak şekil bozukluğu önemli. Eğer memenin kısmen alınmasını düşünüyor isek, kısmen alındığında çıkartılması gereken kitle, yani kanser kütlesiyle beraber etrafından sağlam meme dokusu da çıkartılıyor. Bu kütle toplam meme dokusunun %20'sinden fazla olacak gibi ise memenin kısmen alınması uygun değil. Yani estetik, kozmetik açıdan iyi bir görünüm sağlamıyor.
O zaman tümden mi alınıyor?
Dolayısıyla tümünün alınması daha uygun olacak gibi.
Evet.
İşte efendim daha önce <coughs> o memeden kanser nedeniyle ameliyat olmuş, radyoterapi görmüş ama nüksetmiş, yeniden çıkmış.
Hı hı.
Nüks kitlesinin çıkartalım, böyle bir şey yok. Memenin artık bu ikinci sefer kanser ortaya çıkınca tamamının alınması gerekiyor.
Tamamen alınması gerekiyor.
Çünkü ikinci kez memeye radyoterapi yapılamıyor.
Evet.
Ciltte oluşacak problemler nedeniyle durum bundan ibaret. Yani ayrıntılar, tümörün özellikleri, meme tümör ilişkisi büyüklük açısından, yerleşim açısından, sayısal açıdan bütün bunları değerlendirip ona göre ne tür bir tedavi yapılacağı belirleniyor.
Tabii. Belirleniyor.
Yani her şey karşılıklı konuşmayla, ilişkiyle sağlanıyor.
Konuşularak, evet. Evet hocam. Peki şimdi meme kanseri ameliyatı ile göğüsleri alınmış olan bir hastayı ele alacak olursak sanıyorum en çok merak edilen ve size de sorulan sorular arasında olduğunu düşündüğümüz yine kendi dokularından bayana meme yapılıp yapılmayacağı.
Evet. Şimdi bu yapılabilir.
Evet.
Tabii elbette yapılabilir. Her hanımın isteğidir.
Evet.
Her hanım derken yani olanakları var ise içinde bulunduğu sosyal ortam itibariyle bir baskı da hissediyor ise her hanım memesi alınsa dahi sonra yeniden bir meme yapılmasını isteyebilir.
İsteyebiliyor.
Tabii bu memedeki kanser kütlesinin durumuna göre ilk meme kanseri ameliyatı sırasında da yapılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani meme içi boşaltılır, onun altına işte bir sentetik materyal yerleştirilebilir ya da bir vücut dokusundan oraya meme yapılır ve bu şekilde ilk seferinde hanım meme kanseri nedeniyle ameliyat salonuna memesi olduğu halde girer. Çıkarken de kanser ameliyatı yapılmıştır, gene memesi olduğu halde dışarıya çıkar. Tabii bu arzu edilecek en güzel şeyler.
Bu aynı operasyonda mı olabiliyor hocam?
Evet, eş zamanlı yapılan işlemdir.
Evet. Evet.
Bunun dışındaki değerlendirmeler, memenin tamamı alınmış ise sonraki tedaviler yapılıp yeniden bir meme oluşturma ameliyatı 2 yıl geçtikten sonra yapılır.
Evet.
Çünkü meme ile ilgili vücudun başka yerlerine yayılma ya da memenin ameliyat edilen bölgedeki nüksü, biz ona lokal nüks diyoruz.
Hı hı.
Bu tür olayların %80-85'i ameliyatı izleyen ilk 2 yılda ortaya çıkıyor.
Evet.
Dolayısıyla ilk 2 yıl estetiği değil de sağlığımızı ön planda düşüneceğimiz bir zaman olarak değerlendirilmelidir.
Evet.
2 yıl geçtikten sonra herhangi bir sorun yok ise değişik yöntemlerle ya işte silikon protezler var ya da işte karın duvarındaki yağ tabakasından ya da sırtındaki adellerin döndürülmesi suretiyle yeni bir meme yapılabilir.
Hı hı.
Bu da estetik açıdan hanımı oldukça rahatlatacaktır, mutlu edebilir.
Evet. Rahatlatabilir, mutlu edebilir. Evet. Şimdi hocam yavaş yavaş bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz ama son olarak biz tarama mamografisinden de bahsetmek istiyoruz.
Evet.
Sanıyorum hani memede şüphe gerektirecek herhangi bir değişiklik olmasa bile bayanlar mamografi yaptırmalı mı? Buna tarama mamografisi dendiğini sizden öğrendik.
Evet.
Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Tarama mamografisi oldukça önemli.
Evet.
Dünyada gelişmiş ülkeler bunu yapıyorlar. Türkiye'de de bu yapılmaya başlandı.
Hı hı.
Bence oldukça gereklidir.
Evet.
Bu bize neyi sağlayacaktır? Biz elle muayenede Memede bir kitlenin varlığını hissedebilmemiz için, gerçi bu kitlenin memenin neresinde, hemen meme derisinin altında mı yerleştiği, yoksa memenin derinliklerinde mi yerleştiğine göre değişmekle birlikte ortalama 2 santim ve daha büyük çapa ulaşmadıkça memedeki bir kitleyi elle net olarak hissetmemiz mümkün değil.
Evet. Değil.
Dolayısıyla biz elle muayene ettiğimizde memede herhangi bir şey hissedilmiyorsa, bunun boyutu 2 santimden daha küçük ise yok mu saymalıyız? Hayır, öyle bir şey yok.
Yok.
Öyleyse hastanın elle muayenesi ilk değerlendirme yöntemidir. Gözle muayenesi değerlendirme yöntemidir. Sonra memede herhangi bir şey var mıdır, yok mudur diye kontrol amaçlı mamografiler yapılır.
Evet.
Ailede risk faktörü varsa, dediğimiz gibi diğer bireylerden ya da birkaçında meme kanseri varlığı, işte efendim erken adet görme, geç menopoz, ilk canlı doğumunu 35 yaştan sonra yapmış olması, işte bir memesinde ameliyat olması, diğerinde kontrol altında olması gibi uzun süre hormon tedavisi alması, işte tüp bebek tedavileri seanslarının birkaç kez yapılmış olması gibi östrojen hormonuyla vücudun yani memelerin ilişkisinin çok yoğun ve sık olduğu bu tür durumlarda tarama amaçlı mamografi 35 yaşında yapılıyor.
Evet. Evet.
Eğer ailede söylediğimiz bu tür riskler ve bununla ilgili faktörler yoksa, <laughs> ben sağlığına düşkün bir insanım, mememin durumunu bilmek istiyorum diyen bir hanım için tarama 40 yaşında yapılıyor.
40 yaş.
Eğer ultrason vesaire gibi yöntemlerle meme değerlendirildiğinde yaşı efendim 25'te olsa, 30'da olsa, 35'te olsa kuşkulu bir şey saptanmış ise mamografi gene yapılabilir.
Yapılabilir.
Hatta meme MR'ı da buna ek olarak bir değerlendirme yöntemi olarak kullanılabilir. Yani herhangi bir sorunu yok, ben sağlığıma düşkün bir insanım ya da efendim devlet imkanlarıyla ben halkımın meme sağlığı yönünden durumunu belirlemek, erken tanı koymak, tedavi etmek istiyorum diye tarama programları yapıldığında bunlar genellikle 40 yaş ve üzerindeki yaş grubunu içine alan bir bayan grubudur. Bunlara uygulanır.
Evet. Hocam verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Programımıza da katıldığınız için çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Bu önemli bir ayda bu konuyla ilgili halkımızın bilinçlendirmesi için bu tür programlar çok gerekli. Siz de bunu idrak içerisinde böyle bir program yaptınız. Biz de dilimizin döndüğü kadar Yardımcı olmaya çalıştık. Ben halkımızın sadece meme yönden değil, tüm beden sağlığı açısından ve ruh sağlığı açısından kendilerini çok iyi değerlendirmelerini ve hekime gitmekten hiçbir şekilde çekinmemeleri gerektiğini vurgulamak istiyorum.
Evet.
Herkese sağlık ve mutluluk diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz değerli bilgiler için.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili Ege Üniversitesi televizyonu izleyenleri ve Radyo Ege Kampüs dinleyenleri, bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün meme kanserini konuştuk. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Rasih Yılmaz bizlerle birlikteydi. Bizler yarın aynı saatte saatlerimiz 10.30'u gösterdiğinde farklı bir konu ve konukla tekrar sizlerle birlikte olacağız. Yarına kadar sağlıklı olup dünyaya huzurla bakmanız dileğiyle hoşçakalın diyoruz.
Yılda yaklaşık 1 milyon hastaya sağlık hizmeti.
72 bin cerrahi girişim.
Ve 3000 doğum.
Acil serviste yılda 123 bin hastaya hizmet.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi.
Sağlığınızla ilgili her şey için.
Egeden sağlık.